Herkese selam arkadaşlar, ben Celil Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Amazon Prime'dan gelen efsane kutunun kutu açılımını yapacağız. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 3 haftadır video çekmiyorum. Gerçekten sizi çok özledim, o yüzden bir like'ınızı alırım. Bugün arkadaşlar Amazon'dan aldığım kulaklığın kutu açılımını yapacağız. Ama hangi kulaklık? Zaten başlıkta görüyorsunuzdur. Mi AirBuds beyaz modelini aldım. Xiaomi'nin beyaz AirPods'a benzeyen bir kulaklığı. İlk defa sizinle birlikte açacağım. O yüzden bence masamıza geçelim arkadaşlar. Masaya geçmeden önce gerçekten dediğim gibi video çekmeyi ve sizi çok özledim. O yüzden aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız ve benim kendi kurmuş olduğum web sitesine girip de haberleri okuyup bana destek çıkarsınız arkadaşlar, çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Masaya geçelim. Görüşürüz. Beni takip edenler bilir, sıfır kutu açmayı acayip severim. O yüzden şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yanımda şöyle bir meyve bıçağı var. Tehlikeli değil bu arada. Şunu şuradan direkt kutuyu açıyorum böyle. Bu arada arkadaşlar Amazon'un kutulama sistemini aşırı beğeniyorum. Bence çok kaliteli bir iş yapıyorlar. Bu arada bu kulaklık 2 günde geldi. Yani hafta sonu pazar günü sipariş et. Bugün pazartesi, pazartesinin akşamı geldi. Hatta bir günde geldi arkadaşlar. Amazon'un bayağı bu yönünü seviyorum. İnşallah Amazon sesimi duyar da bana bir sponsor olur. Şöyle kulak, o bir dakika, gördüm, o yüzden şurayı açacağım. Şöyle siz bakın biraz, bakın bakın abi çok iyi. Ya sıfır kutu açmak gibisi yok gerçek. Şimdi kutunun bir kutulama sistemine bakmak isterim. Abi güzel güzel, bayağı da ağır. Bu arada garanti belgesi ve gerçek Xiaomi'nin kulaklığı. Çok çakması satılıyor, o yüzden dikkat edin derim. Bunu bir kenara koyalım. Evet, kutulama böyle bir torba getirmişler. İçinde şey olmasın diye, hasar görmesin diye. Ben bu kutuyu tekrar kullanırım. Güzel kutu. Evet, kutumuzu bir yere attık arkadaşlar. Asıl kulaklığımıza gelelim. Xiaomi AirBuds 2 Basic modeli. Beyaz modeli. Gerçekten ben şu an bunun siyahını kullanıyorum arkadaşlar. 100 liralık bir model. Şuraya koyarım resmini. Ve kanalda da incelemesi var. Gerçekten memnunum. Çok memnunum. O yüzden beyaz modelini geçmeyi düşündüm. Bakalım beyaz modeli nasıl? Kutunun dış görünüşüne bakarsak arkadaşlar, siyah kutunun şöyle hemen yanına getireyim. Siyah kutuyla beyaz kutunun tasarım olarak pek bir farkı yok. Sadece bu biraz daha kalın, bu biraz daha ince. Hani bakın, bu Mi AirBuds Basic S modeli, bu Mi AirBuds 2 Basic S modeli. Ben bunda çok memnunum bu arada. Bakalım bu da inşallah güzeldir. Bu arada bu video kutu açılımı ve bilgilerini söyleme videosu olacak. Daha detaylı bir video istiyorsanız aşağı yorumlara yazarsanız daha detaylısını çekerim. Gerçekten çok özlemişim ya. Bu arada bakın, bu orijinal bir AirBuds. Bunu yerine kenara koyuyorum. Bu da orijinal. Güncel garanti belgesini görüyorsunuz zaten şu an. Garanti belgesini bir sökelim. Yani garanti belgesini pek gerek yok. O yüzden söküp şuraya yapıştırıyorum. Bu arada arkadaşlar Xiaomi AirBuds demişim. Earphone yazıyormuş. Bu arada öyle bir hatayı da küçük de bir hata oldu. O yüzden şunu kenarına koyalım, devam edelim. Kutunun dış tasarımı görüyorsunuz. Burada direkt resmini söylüyor ve Mi logosunu göstermişler. Özelliklerine gelecek olursak stereo bir kulaklık. Yani sağdan soldan sesleri çok iyi veriyor. Tam kablosuz bir kulaklık. Mikrofonu var. 5 saate kadar kullanım süresi var. Yani kulaklıklar 5 saate var. 5 saate kadar kullanılıyor ama Şarj kutusuna tekrar koyduğunuzda onlar tekrar şarj olursa bir 5 saat daha kullanabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size, bunu komple şarj ettiniz diyelim kutuyla birlikte. Rahat böyle full dinlerseniz 2-3 gün gider gibime geliyor. Çünkü ben bunda o özelliği yapıyorum. 2-3 gün rahat hiç şarj etmeden götürüyor bu beni. Çünkü kullandıktan sonra tekrar kutusuna koyduğum için şarj oluyor. Yani o özelliği güzel. Kullanım mesafesi arkadaşlar 10 metre. 10 metreyi aşmadığınız sürece Earphones 2 Basic modelini rahatlıkla kullanabilirsiniz. 14.2 mm sürücüleri var içinde. Birazdan açıp bakacağız zaten. Android ve iOS'a uyumlu. Sesli asistan desteği var. Siri ve Google Asistan'ı açabiliyor ama Siri'de daha iyi çalıştığını düşünüyorum. Dokunmatik sensörü var, duraklatma sensörü var. Birazdan bunları geri açacağız zaten. Gürültü engelleme yok fiyat bandında. Fiyatını da şöyle söyleyeyim, 180 lira, 100, 180 ve 200 lira bandında. Gürültü engelleme yok. Bu arada izlemediyseniz bu da 110-120 lira falan. Neyse bir daha göstermeyeceğim, tamam. Bluetooth 5.0'ı kullanıyor. 5.0 bence gayet iyi bir Bluetooth kullanımı. Dediğim gibi kullanım süresi şarj kutusuyla birlikte 25 saati görüyor. Yani hani toplam bir 2-3 gün rahat kullanırsınız şarj etmeden. Şarj süresi de 90 dakika arkadaşlar. 90 dakika boyunca şarj ediyorsunuz. 2-3 gün kullanıyorsunuz. Bence gayet kral ya. Mikrofonu var. Mikrofon özelliğinde gürültü engelleyici bir mikrofon özelliği var. Dışarıdaki sesleri engelleyip ağzınıza yakın olduğu şu kısmı size direkt ağzınızdan çıkan sesleri karşı tarafa iletiyor. Gürültüyü engelleyerek, dışarıdaki gürültüyü. Çağrı kontrolü var ve müzik kontrolü var. Zaten bunların çoğu, çoğu kulaklıkta var. Ağırlığı 9.4 gram. Şarj kutusunun ağırlığı da 48 gram. Biraz ağır bir alet. Yani çünkü gördüğünüz üzere kalın da bir alet. Bakalım cepte nasıl duracak, onun hepsini test edeceğiz. O zaman arkadaşlar genel özelliklerini söyledikten sonra kutunun açılımına geçelim. Abi etiket yırtmaya aşırı bayılıyorum. O yüzden şöyle güzelce bir etiketi yırttım. Yavaşça şöyle açıyorum. Bak ya abi, sıfır bir şeyi açmak efsane eğlenceli. Şöyle biraz çekeceğim kendime. Gelmiyor. Aa, tasarım farklı. Kulaklıklar dışarıda bunda. Şuradan çektiğimizde abi çok iyi. Bayağı iyi. Bakın gerçekten tasarımı falan çok hoş. Tasarımı falan görünüme göre gerçekten çok hoş arkadaşlar. Şöyle kutuyu da kenara koyalım. İncelememize böyle devam edelim. Burada güzel bir bantlama yapmışlar ve şuradan şarj kablosu bize merhaba diyor. Burada da bir Mi logosu var. Gerçekten ince işçiliği beğenirim. Şarj kablomuz Type-C. Type-C olması benim şu an aşırı hoşuma gitti. Micro USB değil. AirBuds modelinde micro USB var. Burada USB 3.0. Burada da Type-C. Bence bundan sonraki çoğu teknolojik alette artık Type-C kullanılmalı. Şunu da şuradan çıkarayım. Elime sokmuş. Şarj kablomuzu kenara koyduğumuzda arkadaşlar içinden bir tane daha garanti belgesi çıkıyor. Oha, bayağı büyük bir garanti belgesi. Ay, garanti belgesi diyorum, kullanma kılavuzu. Yani şunu okumak isteyen varsa okuyabilir. Hatta bunu hediye bile gönderirim okumak isteyen varsa. O yüzden kimse okumadığından bunu böyle atıyorum. Abi düşünsene, o adamlar o kadar fotokopi basıyor, yazıyor, uğraşıyor falan böyle. Kimse okumuyor lan, ne kadar acı.
Kırılmış boğazım.
Neyse, konumuz o değil. Şimdi kulaklığımızın kutusuna gelelim. Aşırı kaliteli şu an. Hani ilk ele aldığım his bayağı kaliteli arkadaşlar. Bunların hepsine sırayla geleceğiz. Kulaklığımızı bantlamışlar. Bantı açmak için de şurada bir yer yapmışlar. Burayı böyle çektiğimizde kulaklıklarımız fışkırıyor. Burayı daha narin yapabilirlermiş ya. Evet, bunları şöyle geri kapatalım. Kulaklık kutumuzun içinden bunlar çıkıyor arkadaşlar. Şunu da geriye koyduğumuzda gerçekten şu an elime aldığım ilk his aşırı kaliteli. Bak bu plastiği var ya, aşırı kaliteli duruyor. Şurada da bir poşeti var. Bunu çıkardığımızda şöyle kenara koyalım. Kutusunu açalım ve kutusunu açtığımızda büyük ihtimalle bunun içinde şarj var biraz. Direkt böyle magnetli bir şekilde içine oturtup bakın şunda da ışık yandı. Görünmüyor ama ışık yanıyor. Bunu da içine oturttuğumuzda şu an evet ben görüyorum ışığı ama kamerada görünmüyor. Böyle bir görüntüsü var. Kalınlığı bence kalın. Yani para cebinize girmez. Hani böyle pantolonun küçük bir cebi kısmı olur ya, oraya girmez. Normal cebinizde de biraz hani oturduğunuzda falan belki rahatsızlık verebilir ama genel olarak çok da rahatsızlık verecek gibi değil. Ama kalın bir şarj kutusu var. Onu da söylemeden geçmek istemedim. Bakın şimdi daha net gözüküyor. Ve şöyle söyleyeyim, beyaz beyaz ışıklar falan çok güzel gözüküyor açıkçası. Bakın. Bak tokluğu görüyor musun? Plastiğin tokluğu aşırı güzel. Burada bir Mi logosu var. Burada da çöpe atmayın falan filan, paranız boşa gitmesin yazısı var. Şurada bir Type-C girişimiz var. Bakın içinden çıkan şarj kablosunu direkt Type-C bir şekilde buraya taktığımızda bunu da şarj aletine takıyoruz. Böyle şarj oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu bilmeyen var mı Batuhan falan diyeceksin de yorumlara gerçekten çok acayip şeyler yazan insanlar var ve hepinizi seviyorum. Bluetooth 5.0 ile bağlandığını söylemiştim. Bir tane telefon alalım ve bağlayalım istiyorum. Bakalım dışarıya ne kadar ses veriyor. Ses kalitesi nasıl? Bunların hepsine geleceğiz. Ama ilk olarak tasarımından biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle bir tasarımı var. Bence çok özgün bir tasarım. Neden özgün? Hani şu dairesel ve ince uzun bir tasarım aşırı hoş duruyor açıkçası. Burası Apple'a benziyor ama burası Xiaomi kendi farkını burada yaratmış gibime geliyor. Şurada bir boşluk var. İnce baktığınızda gözüküyor. Burada bir boşluk. Oradaki boşluğun sebebini bilmiyorum. Burada büyük ihtimalle bir sensörümüz var veya ses çıkış yerimiz var. Aynen bak, sensörlerimiz burada. Şu iki yerde küçük sensörler var. Buradaki yerlerden de ses çıkışını veriyor. Buradaki mıknatıslı yerde şarj aletini şarj kutusuna koymak için yarıyor. Şuraya biraz geldiğimizde burada bir L işareti var. Yani right sağ, left sol arkadaşlar. Bu sola takılıyor bu arada. Şurada da aynı şeyi görebiliriz. Burada da bir R işareti var ve aynı tasarım. Şöyle baktığımızda bir tık kalın. Hani şu tasarım bir tık kalın geldi bana. Şimdi birazdan kulakta nasıl durduğunu da videosunu çekeceğim. Yani bir tık kalın bence ve bir tık da uzun. Ama uzun olmasının iyi bir yanı burada olan mikrofon ağzınıza daha yakın olduğu için daha güzel ses kalitesi veriyor. Birazdan onu da deneyeceğiz arkadaşlar. Açıkçası tasarım hoş ama bir tık kalın olduğunu söyleyebilirim. Kutusuna geldiğimizde de kutusu beyaz ve o da kalın bir yapıya sahip. Kapak pek kırılacak gibi değil ama açıkçası şunu böyle zorlarsanız kırılır ama böyle aç kapa aç kapa yaparak Pek kırılacak gibi durmuyor. İçerisinde şarj mıknatıs yerlerimiz var ve başka bir şey de yok. Şöyle arkadaşlar ben bir telefona bağlayayım, gelelim. Bakalım dışarıya ses veriyor mu, onu çok merak ediyorum. Şöyle arkadaşlar kutuyu kenara çekelim ve şu an kullanmadığım, eskiden kullandığım şu telefonumu şöyle kenara alayım. Biliyorum kırık olduğuna bakmayın. Benim maksadım zaten kulaklıkların bağlanma hızı veya ses kalitesine bakmak. Şöyle Huawei bir telefonumuz açılsın, ona göre şöyle devam edelim. Bu arada kullandığım kablo kutudan çıkan kablo. Onu da söylemeden geçmeyeyim. O zaman telefon açılsın, hemen gelelim arkadaşlar. Evet, telefonumuz açıldı. Biliyorum şu an görüntü baya kötü ama şu an bu videoyu telefonla çektiğim için Xiaomi Note 10 Lite'la kanalda videosu var. O yüzden bunu kullanmak zorundayım. Bluetooth'a girelim. Zaten telefonun iyi ve kötü olduğuna bakmayın. Amacı, görevi şu an Bluetooth'a bağlanıp bağlanmaması. Evet, burada direkt gördü. Bakıyor musunuz? Mi TV Earphones 2 Basic. Ben buna direkt bağlanayım. Bakalım şöyle birini kulağıma koyuyorum. Eşi net gözüküyor. Eştir diyorum. Evet, şu an bir ses geldi. Denenim diye böyle. Ve aramalar medya sesi için bağlandı yazısını görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kulağıma taktım. Kulağımda rahat duruyor. Kulağımda gerçekten rahat duruyor ve sesi acayip bastırıyor. Şu an gürültü engelleme yok ama yani sesimin yükseldiğini fark etmişsinizdir. Çünkü sesimi böyle bayağı bastırıyor. Resmen duyamıyor gibiyim. Yani çok da abartmaya gerek yok. Duyuyorum ama anladınız işte. Hani sesimi gayet iyi bastırdığını söyleyebilirim. Bir de müzik açılırsa şu an tadından yenmez ve dışarıdaki çoğu sesi duyacağınızı da sanmıyorum. YouTube'a girelim. Oo, kendi videom çıktı. Evet, dokunmatik bayağı çalışmıyor. Şöyle sevdiğim bir sanatçının bir tane müziğini açacağım. Abi gerçekten fark ediyor bu arada. Kulaktan çıkardım. Gürültü engelleme olmamasına rağmen çok iyi gürültü engellediğini söyleyebilirim. Şöyle kuytu köşelerde parçasını bir açalım. Bakalım dışarıya ses veriyor mu? Evet, bir tanesini kulağıma takacağım. Ses kalitesinin güzelliğini size anlatabileyim diye. Sesi fullledim. Dışarıya ses gelmiyor galiba. Pek dışarıya ses verdiğini söyleyemem açıkçası. Şöyle ikisini aynı anda tutayım ve müziği ilerleteyim. Yok. Bence neredeyse hiç, şu an son seste ama dışarıya ses vermiyor arkadaşlar. Kulağıma taktığımızda da, bu arada Şanışer abicim inşallah telif atmazsın, seviyorum seni. Kulağımıza taktığımızda da seslerin şöyle biraz dinleyeyim. Bas kalitesi güzel, tiz kalitesi de güzel. Sesi bozmuyor. Yani böyle şş, falan böyle sesleri çıkarırken boğmuyor arkadaşlar. Onu bayağı beğendim. Bu arada dinlemek isteyen varsa gidip dinleyebilir. Çok harika bir parça yapmış. Ben çok beğendim. Şöyle bir de konuşmalara bakalım. Onu da kendi videoma girip de bakacağım. Bakalım böyle konuşmalarda nasıl duyuluyor. Evet, şu an bir konuşma dinliyoruz. Bu arada yine dışarıya ses vermiyor. Evet, konuşma da gayet akıcı. Yani başkasının konuşmasını duyması da gayet akıcı. Hoşuma gitti gerçekten. Dediğim gibi çok yüksek ses vermiyor bu arada. Hani son seste bile bir yüksek ses daha istiyor insan. Son seste çok yüksek vermemesinin bazı iyi yanları var, kötü yanları da var. Bazı insanlar gerçekten çok ses yüksekte müzik dinleyebiliyor. Ama bence şu an gayet iyi. Dediğim gibi çok aşırı yüksek bir sesi yok. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu arada arkadaşlar ses kalitesi için biraz test yapmak istedim ama nedense telefonu buna bağlı olmasına rağmen ses kaydını açtığımızda Telefondan kaydediyordu kulaklıktan kaydedeceğine. O nedenle ses kalitesini şu an bilmiyorum. Bunu kullanan bir kuzenim var. O yüzden kuzenime sorduğumda ses kalitesinin gayet iyi olduğunu, karşı tarafa gayet normal bir şekilde gittiğini söylüyor. Onun sebebi de neden arkadaşlar? Şuradaki mikrofon sizin ağzınıza daha yakın olması. Kulaklığın oturuş rahatlığını söylemek gerekirse bana pek rahat gelmedi. Ama bu benim kulağımla ilgili. Yani şu yapıyı ben sevmiyorum. Şu yapıyı ben sevmiyorum. Bunun yerine plastikli yapılar var ya, hani böyle kulağınızın şekline göre plastikleri var. Açıkçası onlar bana daha rahat geliyor bundansa. Sanki bu her an böyle düşecekmiş gibi. Şöyle biraz deneyeyim hatta bakalım. Şu an arkadaşlar şöyle kameraya da geleyim. Şu an bayağı düşmüyor. Evet, şu an kameraya geldim. Bakın şu an görüyorsunuz. Bakın. Bayağı bayağı düşmüyor yani. Tere dayanıklı olduğunu söyleyebilirim ama suya dayanıklı olduğunu söyleyemem. Sensörleri kulağınızdan çıkardığınızda duruyor arkadaşlar. Burada bir dokunmatik sensörü var. Dokunmatik sensörünü iki kere bastığınızda yeni şarkıya geçiyor. Bir kere bastığınızda müziği durduruyor. Tekrar bastığınızda müziği başlatıyor. Zaten bu tür özellikler çoğu kulaklıkta artık var. Bunları herkes de ezbere biliyordur gibime geliyor. Açıkçası videonun sonuna gelmek isterim arkadaşlar. Çünkü gayet her şeyine baktım. Bu arada oyun modu yok. Şurada kutusunda da yazmıyor. Oyun modu yok arkadaşlar. Bir alt modelinde oyun modu var. Bakın hatta şurada gösteriyor. AirBuds modelinde oyun modu var ama Phone 2 Basic modelinde oyun modu yok. Ya bunun yapma sebebi büyük ihtimalle iş görüşmeleri, konuşmak ve müzik dinlemek olarak söyleyebilirim. Ama dediğim gibi ses kalitesi çok yüksek değil. Ama basları tizleri eşit bir şekilde verdiği için kaliteden düşmüyor ama ses seviyesinden düşüyor. Çok yüksek ses vermiyor, onu söyleyebilirim. Genel olarak ben ürünü beğendim. Xiaomi'den sponsorluk almadım. Amazon'dan da almadım. Benim isteğim arkadaşlar size böyle güzel videolar çekmek. Umarım Xiaomi sesimi duyar ve sponsor olur. Dediğim gibi arkadaşlar ben ürünü çok beğendim. Siyah modeli de çok güzeldi. Bence bu da gayet hoş olmuş. Dediğim gibi benim kendi tercihim burası. Plastik olsa çok daha iyi olurmuş falan filan. Ürün özelliklerini gayet iyi anlattığımı düşünüyorum. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız ve kendi kurduğum web sitesini arkadaşlar takip edip destek çıkarsanız çok sevinirim. Bakın kapağı açtığınızda direkt beyaz şey yanıyor. Böyle de şöyle direkt mıknatıslı bir şekilde koyarak şarj edebiliyorsunuz. Ben ürünü çok beğendim. Siz de videoyu beğenin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Bu sefer arayı açmayacağım. Birazcık moralim bozuktu. Arayı açtım. Neyse, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.